Nasıl nasıl rahat abi? Peki tamam. Şimdi şöyle söylüyor olmasından konuşamadım. E, öldük kanka. Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah. Aa, çok zor. Nasıl keskin var ya. Hiç bu çok şey böyle pürüzsüz yani. Baksana nasıl moda giriyor bir anda. Baksana nasıl odaklanıyor kanka, ben bir şey yapmadım. Lütfen dövme beni. Nasıl moda girdi oha. İbiya, ibiya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tam tamına üç tane fancam izliyoruz. Ee, ben direkt üyeleri ve şarkıları size sayayım. Ya gerçi görüyorsunuz da ben direkt şarkıları da size söyleyeyim alttan direkt. Ee, direkt V'den arkadaşlar Butter izliyoruz. Daha geçenlerde çıktı biliyorsunuz. Ee, EXO'dan BAEKHYUN'u izliyoruz. Love Shot'ı. Bayağı heyecan verici olacak ekstra V'nin yanında. Ee, direkt de Stray Kids'ten de Lee Know'un direkt fancam izleyeceğiz. Guts, Gutsman şarkısını. Bakalım abi, geçelim. Video geçmeden önce de kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenecek olursa da beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Ah, bayağı dolu dolu bir video olacak abi. Göster. Güzel sahne aga. Aa, Jim'miş arkadaki. Ben de. <laughs> V'ye bak. Ne? Püf, ağza bak ya. Adam her şekilde cool. Abi B T S şu başlangıçtaki var. İki dansları falan mükemmel yapıyor ya. Genellikle zaten ve başa çok fazla sığdırıyor. B T S böyle ikili dansları falan on numara duruyor. Nasıl nasıl rahat abi. Peki tamam. Burası çok iyi oğlum. Yaklaştırıyor bir de orada direkt aynaya doğru yaklaştırıyorlar ya. Orası ayrı bir duruyor ya. Bir. <laughs> Ah, bu izlenmez ki kanka. <laughs> Nasıl izleyeceğiz bunu? İmkanı yok, izlenmez bu arada. Daha demin bu arada bir haber gördüm. Netizenlere göre bilgisayarda direkt daha kopyasını yapamayacakları kişilerden bir tanesiymiş V. Hani çizemezlermiş, anladın mı? O şekilde falan bir durum vardı. Daha demin tam olarak haber bu şekilde mi tam emin değilim ama buna benzer bir şeydi.
Takım elbise de bayağı yakışmış yalnız ha. Sürekli diş ağız böyle. Niçin? İnsanları öldürmek için aga, anladın mı? İzleyemeyelim diye yani. Hafiften, hafiften bir de gözünü kırparak şey yapıyor ya. Keserek böyle kısarak diğer gözünü büyütüyor ya. Bayağı sağlam yapıyor reis bu işlere ya. Acaba aynen karşısında kaç dakika <laughs> antrenman falan yapıyor. Bu çünkü normal olacak bir şey değil bu. Bayağı bayağı çalışması lazım bence. Aynen. <laughs> Nasıl eğleniyor? <laughs> Öyle bir öptük eline, oha. Zorlanacak mı kanka? Zorlanma yok, sıfır. Eller de hep cepte yalnız. Oha. Öldü kanka. Yolda yürüyor sanki. O kadar rahattı kanka. Oha ya. Vallahi bin defa en çok oha dediğim video olabilir bu arada. Kaç defa oha dedim sayabilir miyim? <laughs> Bayağı su. Oha yani. Haters. Fazla coolsun kanka, böyle olmaz ama. Baby. <sighs> Şu an kenetlendim yemin ediyorum. <laughs> Konuşma gereği duymuyorum yemin ediyorum. <laughs> Adam sonuna kadar ya böyle. Hiç kendisini bozmuyor. Mükemmel bence abi. Tamamıyla bu profesyonellik işte. Evet, geldik diğer biasıma. V benim biasım da bu arada söylemedim. Ama bilenleriniz çoğu, çoğu insan biliyordur zaten. BAEKHYUN'da diğer biasım. My bias. Gel gel. Uf, gözleri nasıl kısıyor. Oğlum Baek de var ya. Canavar gibi yemin ediyorum ya. Vokaline en çok düştüğüm şarkıcı olabilir bu arada. BAEKHYUN. Az çok tanıyan varsa beni zaten izlemişse anlamıştır.
Bacak boyu dengeli ama BAEKHYUN'un ya. Boyu kısa olmasına rağmen. İyi duruyor yani. bir yetmiş dört olması lazım da. Geldi reis. Çık lan. <laughs> Ne yapıyorsun orada? <laughs> Yok etti. <laughs> Çık lan deme bir de. Ah, Kayı görünce de zaten bir farklı oluyor insan. Kayı reis. Ne yapıyorsun lan Kayı? <laughs> Love Shot Fancam'i biliyorsunuzdur. Kayı'nın direkt böyle muazzamdı. Yani direkt ben ilk çıktığı zamanlara falan izlemiştim. on numaraydı yani. Da. Beke bak. Ay. <laughs> Terledim yemin ediyorum. Reis vurdum biz ama olsun. Bir an Seon'la göze göze geldik. Oo. Ya birileri yere yatıyor. Oha, o ne oğlum, slow motion gibi. Koreografi tam hatırlamıyorum bu arada. Yeni görünce de tuhaf oldum yani. Bek ilk parttan sonra baya baya söylememiş. Onu fark ettim şu an tekrar da. Şimdi söylemiş olması, şimdi şöyle söylüyor olmasından konuşamadım. E, öldük kanka. Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah. Harbi ye kanka. Hup. Gitme nereye? Gel buraya. Yoruldu baya ya. Böyle kıyafetlerle dans etmek de baya zordur ya. Vuruldum şu an kanka, yerdeyim harbi yani. Allah razı olsun. Sürekli hırçın bakışı BAEKHYUN'un bu arada.
Vallahi. Ah, öldük şimdi. Bunu nasıl izleyeceğiz şimdi Lee Know'u? Lee Know da bayağı dans ediyor bu arada arkadaşlar. Özellikle Kingdom'da falan böyle bayağı bir gözüme, gözüme girmişti. Ben o zamanlar Stay falandım. Ondan önce Stay falandım işte. Olmaya başlamıştım. Hyunjin de yoktu. Ona ayrı bir üzüldük ama işte bir yandan da e, Lee Know bayağı bir gözümüzün önünde falan bürünmüştü yani. Çünkü bir ana dansçı yok. Yani diğeri böyle çok fazla öne çıkmak zorunda kalıyordu bu sefer. Lee Know da onlardan bir tanesiydi. Geçen gün de S G Z Player falan yayınlamıştı Drive diye. Orada da ekstra bir gözüme falan girdi. Bayağı bir şey yani. Şu an dikkat çekici birisi bence. Önceden de öyle de şimdi ekstra ekstra bir yani. Her şey. Ama insanlar mesela Hyunjin gitti diye mesela üzülüyorlar. Tamam ona okey. Biz de üzüldük. Herkes üzüldü de. Bir yandan da mesela yani çok kötü bir kısım var. En kötü, en ucu, en ucra mesele mesela iyi bir şey var. O da Lee Know'u insanlar daha çok görmesi yani. Bu da bir şey bence. Bir yani hafif böyle iyi bir yanı var yani. Tabii gitti diye sevmiyorum. <laughs> Orası ayrı, yanlış anlamayın bunu. Stay'ler. Ben de stay'im agam. Yanlış anlamayın lütfen. <laughs> Ama demek istediğimi anlayanlar anladı zaten orada ufak ince olayı. Yesunim. Bak çok keskin dans ediyor. Arada bak bir, bir, orada bir kendini kesme var, görüyor musunuz? Orada bir sert bakma var. O araya onu sığdırıyor ya, bayağı sağlam ya. Yeni grup, yeni grup gerçi yeni değil. İki sene üç sene çok fazla eski değil de. Onlara rağmen bayağı bir yani benim tecrübeli olmaları falan bayağı iyi bir şey yani. Oha. Kanka bunu nasıl o kadar sert yapabiliyorsun? Şuş baksana. Kafası falan nasıl sallanıyordu? B T S'in bu arada arka dansçısı falan diyorlardı bir ara ya. O gerçek mi doğru mu? Bazıları doğruluyor, bazıları yalanlıyor. Ki açım birkaç kan on game I could go. Numarası da bayağı yavaş yavaş böyle ayrılıyorlar ya sağa sola. Uf, çok iyi değil mi ya? Bu çok garip. Ben bunu başta gördüğümde oha falan olmuştum. Hani yukarı bakarak üç defa sağ sol yapıyorlar ya mesela, o bayağı iyi ya. Onu bir insan nasıl bu kadar rahat yapabilir ki? Çok zorlanmışlardır yanlışırken. Yo, I just wanna make it you love. Fly. Türkiye'ye bak nasıl bağırıyor. <laughs> Çocuğum kalk yerden, ne yapıyorsun yerde?
Lan Lee Know'da var ne söyledi şarkı ya maşallah. <laughs> Sürekli söylüyor. <laughs> Bayağı line almış garibim. Neyse neyse başka emirlerde falan. Emir ya emir uyuşmaz oluyor tabii. Bazı emirlerde mesela çok söylüyorlar, bazılarını söylemiyorlar. Bu biraz daha dengeleştiriliyorlar zaten, sıkıntı olmuyor da insan yine görmeyince, yani böyle bir şey olduğunu bilse bile görmeyince yine üzülüyor yani. Niye üzülmesin ki? Nice on game. I could be go. Baksana çok zor. Nasıl keskin var ya. Hiç bu çok şey böyle pürüzsüz yani. Baksana nasıl moda giriyor bir anda. Baksana nasıl odaklanıyor kanka, ben bir şey yapmadım. Lütfen dövme beni. Nasıl moda girdi oha. İbiya, ibiya. Aso. Suratıma geldi kanka. <laughs> Bayağı bağırıyor ya orada. Eyvallah. Beğendim kanka yemeği, sıkıntı yok. Allah razı olsun. Göz makyajları güzel olmuş ha reisin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.